Yetenek Kapısı platformunu yaklaşık iki yıl öncesinde tanıma fırsatım oldu ve oradan kendime gerek iş gerek staj fırsatları olsun takip edebilme, hepsini bir arada bulabileceğim bir platform olduğunu fark ettikten sonra düzenli aralıklarla girip maillerimi kontrol etmeye başladım, duyurularıma bakmaya başladım ve orada pek çok aslında şirketin ve pek çok eğitimin olduğunu fark ettim. Fırsatın nereden geleceğini bilemeyiz. Ben yalnızca e, Söz Yetenekte'nin bir canlı yayına katılarak bugün buradayım. Burada birçok deneyimi elde ettim ve bu deneyimi de elbette duyurusunu yine aynı şekilde Yetenek Kapısı platformundan görmüştüm.
Yaklaşık iki bin kişinin katıldığı bir yarışmada e, üniversitede aldığımız teorik bilgilerin uygulamasını böyle bir mega projede görebilmek bizler için eşsiz bir deneyim olmasıyla birlikte aynı zamanda gurur verici bir yarışmaydı. Burada bulunduğumuz için çok mutluyuz.
bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü şantiye gezimizde beni en çok etkileyen şey e, kulelerin en tepelerindeki vinçler oldu. Onların o kadar yüksekte olması beni gerçekten çok etkiledi çünkü benim yükseklik korkum var. E, İnsanların o kadar yüksekte büyük işler başardığını görmek gerçekten çok cesaret verici bir şey bence. E, Burada her şey çok planlı bir şekilde ilerliyor ve sadece yapım aşaması değil, yapımdan sonra tekrar tekrar sürekli kontroller yapılıyor. Sürekli planlar, programlar tam zamanında teslim edilebilmesi için uğraşılıyor. Çok büyük emekler var. Bunları görmek beni çok etkiledi.